Arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim hepinize selam olsun. Bugün Dambıl antrenman serisinde sırt ve kanat programı hazırladık. yedi tane taş gibi egzersiz hazırladık. Bu egzersizleri siz ikişer setten yapın. Ben göstermek için tek set yapacağım. Tekrarları zaten beni izlerken aşağı yukarı ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu programı beğendiyseniz bizi beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Antrenmanların devamı için bizi destekleyin. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere. Sırt antrenmanında ilk egzersizimiz dumbbell row. Dumbbell'ları aldım. Düz bir şekilde tutuyorum. Eğildim öne, popo dışarıda, karnı sık. Tut, önden geriye doğru sık. Bir. Kürek kemiklerini sıkıyorsun. Üç. Dört. Beş. Yavaş bırak. Altı. Yedi. Sırt kaslarını sık. Sekiz. Dokuz. On. Önden geliyorum. On bir. On iki. Bıraktım. Nefes kontrolü otuz kırk saniye. Her zamanki bir dinlenme aralığımız var. Dinlenmemizi aldık. İkinci egzersizimiz geniş tutuş row. Bu sefer dumbbell'ları bu şekilde tutuyorum. Yine aynı pozisyonu aldım. Geniş, dışarı doğru sık ve bırak. Daha geniş çekmeye çalış. iki üç, bırak. dört beş altı, geniş çek. yedi sekiz dokuz on on bir on iki. Bıraktık. Süper devam ediyoruz. İkinci hareket de bitti. Yine otuz kırk saniye dinlenmemizi aldık. Nefesimizi kontrol ediyoruz. Üçüncü hareketimiz reverse fly. Arka omuz kaslarım ve sırt kaslarım aktif. Bir tabure ya da sandalyeden yardım alabilirsiniz. Oturduk. Burada formu kaybetmemeniz için oturmanızı istiyorum. Dumbbell'lar bacaklarımın arasında. Kaldır yana aç. Yavaşça bırak. Bir, iki, üç, dört, beş, yavaş. Altı, yedi, yavaş bırak. Sekiz, dokuz, on, son iki, bir ve son. Bıraktım, süper. Üçüncü harekette bitirdim. Sırt kaslarım aktif olmaya başladı. Şimdi yine otuz saniye, kırk saniye dinlenip diğer hareketimize geçeceğiz. İlk üç harekette sırtın daha üst kısımlarındaydık. Şimdi biraz daha bel ve alt sırta yöneleceğiz. Şimdi deadlift yapıyorum.
Dumbbell'lar elimde. Kontrollü şekilde in. üç, iki, bir. Kalk, popoyu ve sırtı sık. bir. İn. Yavaşça in. Yavaşça in. İn. Beş. Yavaşça in. Altı. Yavaşça in. Yedi. Yavaşça in. Sekiz. On iki. Dokuz. On, son iki. İn. Son istiyorum. Sırtı ve popoyu sık. Gerçekten arka tarafın back, bütün arka taraf çalıştıran bir egzersizdi. Bu üç hareketin üstüne bu dört çok iyi oldu. Ben bunları bir tekrar yapıyorum. Siz ikişer tekrar olarak yapın. Ee, antrenman süresini uzatmak için. Şimdi beşinci hareketimize geçeceğiz. Pullover. Burada yine bir tabureden yardım alabilirsiniz. Tabure veya sandalye bulamadığınız yerde de yapabilirsiniz. Omzunuzu dayadınız. Dumbbell göğüs hizasında, bunu göğüs antrenmanlarında kullanabilirsiniz. Hop. Esnet, esnet sırt kaslarını. Ve çek. Bir. Sal. Sırt kaslarını uzat. Ve çek. Göğüs hizanda sık. İki. Üç. Dört. Sal. Beş. Altı. Sırt kaslarını sık. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve son. Kontrollü bir şekilde dumbbell'ı bıraktım. Toparlandım. Beşinci hareket de bitti. Şimdi altıncı harekete geçeceğiz. Dumbbell shrug, trapez kaslarınızı aktif edeceğiniz bir egzersiz. Ama bunu biraz daha eğilerek yapıyoruz. Dumbbell'ları aldık. Çok hafif eğil. Öne sağ row yapar gibi ama dirseklerini çok kırmıyorsun. iki, üç, dört, beş. Trapez kasları sıkmaya çalış. altı, yedi, sekiz, dokuz, sıkıştır. on. Şimdi düzeldim. Düz devam ediyorum. bir, iki, tepe noktaları aktif ediyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Altıncı hareket de bitti. Sırt, trapez kaslarım bayağı bir aktif oldu ki ben bunları tek tekrar yaptım. Siz iki tekrar yapacaksınız. Kan gittiğini hissediyorum. Oh, dinlendik ve son hareketimize geçiyoruz. Son hareketimiz yerde. Artık antrenmanı bitiriyoruz. Sırt kaslarımız yorgun. Son olarak bel kaslarımı da tamamen aktif edeceğim. Uzandım. Eller başın arkasında. Bacakları da kaldırdım. Öne eğil ve kalk, bütün gövdeyle sık. Bir, iki, üç, dört, çok iyi. Beş, altı, yedi, sekiz, on iki, dokuz, on, çok iyi. On bir, on iki. Sırt antrenmanını da bitirdik. Gerçekten antrenman sonunda sırt kaslarınızın dolduğunu hissediyorsunuz. Kan ve su toplandığını. Ben bir set yaptım. Siz ikişer set yapacaksınız. Aldığınız sonuçları yoruma yazabilirsiniz. Önerileri yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize başarılar.